Abi.
Ali Veli Kırklareli. Gel.
Ne diyor?
Başla dayı.
Diyor, başlıyoruz mu?
He, başlıyoruz he.
Ha, Ali düzenli al, kurban olayım.
He.
Flaş falan yanmaz.
He.
Ali yokken bölük bölük böldüren, Hamza yokken yarı buyru aldıran, Nurum Ankara'da, yarım Çıldır'da. Dilim tutmuyor name yazam sevdiğim. Bizim yere yağmur yağar kar olur, ayva biter, eyva biter nar olur. Sevdiğimin gözlerinden akan göz, e, gözyaşları içimde kan olur.
Dayı nerelisin sen?
Karslıyım.
Var, bir mani var mı Kars'la ilgili?
Ha, var abi. Kırıkkaleli biri, şey, Kırklareli biri sormuş ki, Karslı biri tırpan zamanı gitmiş, ekin zamanı oraya. Demiş amca nerelisin? Demiş Kars. Demiş harasından? Demiş Çıldır. Demiş ne vakit geldin? Demiş Bıldır. Demiş neye geldin? Sallanmış böyle. Dememiş ki tırpan çekmeye geldim.
Vay süpersin dayı. Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun ey.
Ya.
Kar yağmış yollara ay ay, kesmiş trafı ay ay, bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun ey, sen bul diyorsun. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun ey, sen gel diyorsun. Sanma bu sevdamız ey, sence yaygara ne hale, sence yaygara. Ne dertler bıraktık öf öf, hep sıra sıra ay, sen yoksun ya böyle böyle, ıssız Ankara ay, duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun ey, sen dur diyorsun. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun ey, sen dur diyorsun.
Ağzım dilim.